Selam dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere de 70 roketle girdiğim evi göstereceğiz. Ama bizden önce birileri girmiş, nasıl girmiş, nasıl etmiş bilmiyorum. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hadi geçelim videomuza.
Şu önümüze gidiyor da önüme.
Buraya geri çık. Atıyorum ben ya. Sen de.
Hatta çok zor ha. Keşke hızlı roket getirseydim.
Önündeki bak. Önündeki at. Gerek yok. Gel. Oradan çık.
Ben niye buraya girdim ki? Al işte.
Onların olduğu yerden vururuz gel. Ya da gerek var mı lan? Varmış. Lan çok yakın anasını satayım. Ulan bana niye sıktı bu? Mesafe çok.
Saçmalama. Abi bak. Ben buldum. Ben gir çık yapıyorum. Vuruyor bana ama değmiyor. Bak değmedi, sen o ara gideceğim vuracağım mesela roketi. Böyle açıyor sana söyleyeyim.
Bakalım. Lan ne alaka oğlum?
Değdi benimki abi. Oğlum. Sen ciddi misin ya?
Kırıldı. Gel yanıma.
Ben şimdi buradan nasıl şöyle çıkarsam bana vurur mu şu? Tamam vurmuyor. Yakında başka bir raid daha var ha.
Vur oradan gitsin ya. Dibine fazla girme. Dört duvara da işlesin ama.
Oğlum demin sıkmıyordun, şimdi niye sıkıyorsun bak?
Gitme oraya, gitme.
Kocaman base raidlemedim de demem artık. Önümde durma. Mermiyi doldururken geri git.
Ne?
Roket doldururken geri git. Çekil. Niye gidiyorsun dibine anlamıyorum ki. Uzak dur şu raid atılırken. Şurayı kırmak gerekiyordur.
Buradan merdiven alsana abi.
Merdiven almadım işte, sorun oldu.
Abo.
Sabit durma. Yapma be. Biraz üstü alsana beni.
Ben kill çeksem mi acaba?
Niye?
Merdiven alıp geleyim.
Gerek yok ya.
Nasıl yer? Neyse.
Çıkabilirsin aslında. Bak gel. Dediğimi tutarsan çıkabilirsin. Şuradan şuraya parkur yapacağım biraz. Anladın mı demek istediğimi? Şuradan şöyle gel. Geç. Ha ben çıktım, sen de çıkarsın işte. Bak. Oradan buraya, oradan buraya. Yaparsın haydi. Baran gel abim, Allah aşkına gel. Gel çık üstümden. İçine direkt girme ha. Sol tarafa git direkt.
Abi. Hah.
Baran şuradan çık sağımdan.
Hı.
Şöyle vuracaksın Baran.
Atlayayım mı buraya?
Ha. Yok oradan vur. Vur. Açıldı. Şuraya vur. İçeriye, soluna. Dur bakayım. Vur oraya. Ortaya vur. Çok dibe girme, roketi var. Şöyle şuradan vur.
Bende 9 roket kaldı.
Kaç?
9.
Vur gitsin içeri.
Buradan göremiyorum artık abi.
Şeye ya.
Ha şuraya.
Ha mübarek kaç kat yaptım ya. Bitene kadar fırlat, sorun yok.
Sonuncu bu.
Ha. Allah düştü. Alırım ben onu. Dur bakayım bir.
Geleyim mi?
Yok. 600. Neyse ya, roket atacağım. Kaç kat yarmışız? 1, 2, 3, 4, 5. Oo, bayağı iyi.
Bana da roket var abi.
Dur. Çekil arkadan.
O C4'ün olduğu yere bir tane salla. Şöyle 1, 2. Buraya da bir tane salla. Bekleme. Salla. Şimdi 8 seçil.
Geleyim mi?
Yok yok. 8 seçil, bir tane C4'e bile. 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane de C4. Bir tane var değil mi üstünde?
Ha?
Bir tane roket olması lazım.
Yok abi iki tane attın ya. O fake'i düşsek var ya boku yedik.
Hı?
C4 var.
Var mı?
Var.
Kaç tane var?
5.
Buraya 3 tane atıyorsun.
2 tane. Ya da
3 tane atıyorsun, 750 mi ne vuruyor? 3 tane at oraya. Oradan yanıma koşarak gel. Çünkü bunker oraya şey koymuş. Bomba koymuş. Gördün mü? Loot room'a girdik.
ay
Bak. Ben biliyorum bu işi ya. Taş sur. Taş. Modüler. Of, bir kasa silah. Bolt. En azından evi yarmadık demeyiz ya. Yardık evi.
Ya.
Ama bizden önce raidleyip bütün malzemeleri cepçilemişler. Bak.
Şimdi ne yarramayacağız? Aa, N9 vardı, dur evden N9 alayım.
Gel haydi gidelim. Base de sizin olsun, hepsi de sizin olsun.